Peki bana karşılığında ne vereceksin?
Ne istiyorsun?
Para, ün, şöhret, güzel bir hayat.
Kendine yakışan şeyleri istiyorsun.
Ben öyle bir adamın iki günlük eğlencesi olamam. Tamam.
<laughs> Eğer öyle olsaydı arardım Muazzez'i. Elindeki en güzel kızlardan birini gönderirdi.
Benden daha güzelini mi?
Senden daha güzelini.
E o zaman çağır onları.
Dur, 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 telaşlanma. Benimkisi öyle gelip geçici bir heves değil. Kanım sana kaynadı.
Eğer karşılığını verirsen benim de kanım sana kaynayabilir belki.
Senin için iğneyle kuyu kazdım. Senin uğruna ajanslar bile bağladım be.
Niye?
Sen de beni kendine çeken bir kuvvet var.
Ulan Bekir. Oldum olası para gözün tekiydin. Sen aldın ama nereye koydun lan?
Merhaba, ne oldu? Ne arıyorsun?
Asıl senin bu halin ne? Sana ne oldu?
Hiç. Şirin ablamın şurada bir yerde mendil olacaktı da.
Dur ben sana mendil vereyim. Ah.
Heh.
Düştün mü? Ne oldu?
Yo, durup dururken kanadı. Okulda dolmuştu. Şey, bayıldım. Ama anneme söylemedim korkar diye. Sen de söyleme ha.
Ya hiç olur mu öyle şey ya? Ya söyleseydim bir doktora falan götürürlerdi Lavincim.
Of.
Telefon şarjı arıyorsan şurada bir yerde vardı.
Yok, ben aradığımı buldum. Hadi sen sil bu yüzünü gözünü. Buraları da topla, tamam.
Peki Malik abi. Of.